Bodrum'da aralıklarla dolu yağışı etkili oldu. Yağış sonrası ortaya çıkan gökkuşağı güzel görüntüler oluşturdu. İlçede sabah saatlerinden bu yana aralıklarla yağış etkili oldu. Yağış zaman zaman dolu şeklinde düştü. Yağmur arasında zaman zaman yağan dolunun kimi bölgelerde az da olsa biriktiği bildirildi. Yağış sonrası akşamüstü saatlerinde ortaya çıkan gökkuşağı renkli görüntüler oluşturdu. Vatandaşlar ortaya çıkan gökkuşağını cep telefonları ile kayıt altına aldı. Bodrum'da bugünden itibaren hava sıcaklığı mevsim normallerinin altına düşüyor. Gece saatlerinden itibaren düşecek sıcaklıklar Perşembe gününe kadar mevsim normallerinin altında seyredecek. Birkaç gün boyunca gün içerisindeki en yüksek hava sıcaklığının 10 derece olması bekleniyor. En düşük hava sıcaklığı Bodrum'un yüksek yerlerinde 0 derecenin altına düşebilir. Perşembe günü Bodrum yeni bir yağışlı havanın etkisine girecek. Hava sıcaklıkları yeniden mevsim normallerine dönecek.